Bu ülkede çalışma yaşı sonu altmış beş, seçilme yaşı eksi sonsuz. Yani ömrün olduğu sürece seçilirsin. İşçi lideri var. bin dokuz yüz elli dört doğumlu. Türkiye'nin en büyük işçi sendikalarının başında. Adam yetmiş yaşında. Eğer çalışıyor olsaydı bu altmış beş yaşında, yani beş yıl önce emekliye ayrılıp Marmaris'teki yazlığına veya efendim Erzurum'daki yaylasına gidebilirdi. Giderdi mecburen. Ama şimdi ölene kadar mokoko. Adam ne kadar ömür verirse Allahu Teala orada. Çünkü bizde seçildiğin Kanarya Sevenler Derneği'nin başkanlığı bile olsa, mahalledeki kooperatifin başkanlığı da olsa ölene kadar mokoko. Seni kimse indiremez. Sen öyle bir dizayn edersin ki orayı. Arkadaş bu kaç yılına kadar çalışmış, nerede çalışmış, ne iş yapmış da bu işçi lideri olmuş bu adam?